Merhaba arkadaşlar, herkese iyi pazarlar diliyorum. Bugün 4-5 tane hisse ile ilgili bir değerlendirmede bulunalım. Bunlar Turkcell, Sabancı Holding, Afyon, Enerjisa ve Şok Market olacak. Hemen hızlıca değerlendirmemize geçmek istiyorum. Şimdi Turkcell hissesinde üst bölümden 24 liralardan aşağı doğru bir salınım gerçekleşmişti. Teknik açıdan bu düşüş sırasında hisse fiyatlamasının EMA 233 altına sarktığını hep birlikte gördük. Bu noktadan sonra hisse fiyatlaması geri çekilmelerini bir tobo oluşumuyla bitirip bir dip formasyonu oluşturup tekrar yukarı toparlama eğilimi içerisine girdiğini görüyoruz. Teknik açıdan bu bölgede bir tobo formasyonunun oluştuğunu şöyle 4 saatlik grafikte daha net bir şekilde görebiliriz. Bu bölgede ayın 26'sında zaten bir temettü verimliliği ile ilgili bir fiyatta gerileme olacak. Bu noktayı takip edip oluşturmuş olduğu trend kanalını kırıp kırmayacağını takip etmek gerekiyor. Bu noktadan sonra özellikle boyun hattı şimdiki fiyatla 18.29'larda olacak. Teknik olarak bu fiyatta bir temettü fiyatının düşürmesiyle birlikte 17.75'lere falan gelecektir. Bu noktanın üzerindeki kırılımlarda Tobo'nun çalışma ihtimali yüksek şekilde gerçekleşebilir. Bu noktada 1,5 liralık bir Tobo alanı oluşturacağını, bu noktanın da yaklaşık olarak bir üst bantta direnç bölgesi olarak yatay direnç bölgemiz 19.85'e doğru bir atak eğilimi gerçekleştirme ihtimalini güçlendirdiğini görüyoruz. Teknik açıdan 4 saatlik grafiklerde RSI'nin ve Wave Trend'in pozitif olduğunu, yine EMA ortalamalarının da üst bölümde 18.91 gibi seviyelerde EMA 233 seviyesinin olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Teknik açıdan bu kırılım ilk etapta EMA 233 üzerine günlük periyotta atabilmeli ki hisse güvenli alana geçiş yapabilsin. Bu noktada zaten EMA'nın en üst değer bölümlerinde baktığımız zaman 19'lu bir fiyat görüyoruz. 19 liranın üstünde hisse fiyatı tekrar toparlama eğilimi içerisine girerek yukarı yönlü trendini devam ettirmeye çalışabileceğini düşünüyorum. Bu noktada en önemli hususlardan bir tanesi günlük periyotta RSI'nin 50 seviyesinin üzerine atabilmesi olacaktır. Eğer RSI 50 seviyesinin üzerine de atabilirse dediğimiz teknik açıdan yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Negatif bölgede ise 17.82, 17.66 hissede geri çekilmede destek bölümleri olarak takip edilebilir günlük periyotta. Yine Hull sistemde de değerlendirmeyi aldığımızda 16.47, 16.90 seviyelerinin yakın destek bölümleri olarak olduğunu görüyoruz. 17.93 Hull 14'ün şu an için teknik olarak bir tık altında kaldığını görüyoruz fiyatın 17.89'da. Bu da gün içerisindeki hareketlerde normal olarak karşılanabilir zaten. Bu noktada daha yakın fiyatlamalarla takip etmek isteyenler içinse hemen şöyle teknik açıdan şu Tobo'nun rengini biraz kapatalım. Grafiğin rengini soldurduğunu görüyorum.
Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi Hull 100'ün 17.30 seviyelerinde destek olarak hissede bulunduğunu görüyoruz. Daha kısa periyotlarda bakmak isteyenler tabii ki bakabilirler. Ama teknik açıdan baktığımızda 4 saatlikte EMA ortalamalarının artık bir kaos içinde yukarı doğru toparlama eğilimine girdiğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen diğer bir hissemize geçelim arkadaşlar. Sabancı Holding hissesinde durum analizine bakalım. O da aşağı doğru düşen bir kama hareketi çiziyor ve şu an kama direncine gelmiş durumda. Teknik olarak bu bölgenin üzerine atıp atamayacağı önemli olacaktır. 4 saatlik periyotta EMA'lar en üste doğru çıkmış, yığılmış. Oldukça pozitif bir etki yaratabilir. Teknik açıdan da şöyle günlük periyotta baktığımızda bir kırılım gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu kırılımı devam ettirme halinde özellikle 19.73 aylık pivot değerinin üzerinde hacimli atabilirse tekrar pazartesi günü teknik açıdan 20.74, daha sonra kendi zirvesi olan 22'li seviyeler ve üzerinde işte 22.56, 23'lü seviyelere doğru gitme ihtimali olabilecektir. Zira RSI'nin 50 seviyesinin üzerine atmasını oldukça pozitif olarak değerlendirebiliriz. Tekniği oldukça güzel bir görüntüye sahip. 19.67 seviyesindeki Hull yüzü geçeyi olabilmesi önemli. 1-2 gün bunun üzerinde kalması lazım. Tekrar alta girerse teknik açıdan 17.91 seviyelerine doğru geri çekilebileceğini tekrardan hatırlatmak lazım. Zira hisse fiyatlamasında geriye dönüp baktığımızda oldukça uzunca bir süre EMA 233'e uğramadan güçlü bir trend serisi yakaladı. Bu trend serisini eğer devam ettirecekse bahsettiğimiz rakamları ve yeni zirveyi yapmalı. Buradan yeni zirve çıkartamazsa teknik açıdan bana göre buradaki oluşturduğu kamayı bir tık daha aşağıya kırıp alt bölgeye geçer ve 15'li seviyelerde bulunan EMA 233 seviyesini test etme ihtimali doğar. Teknik olarak şu an için görüntüsü pozitif ama dediğimiz gibi riskli bölgede bu bölgeden çıktığında üst bölümde 22.56 zirvelerinden kurtulup yeni bir zirve fiyatlaması yapması gerektiğini hatırlatarak diğer hissemize geçelim arkadaşlar. Afyon hissesi diğer hissemiz. Hemen şöyle baktığımızda son bölümde arkadaşlar Mart ayında yaptığı bir trend hatayla birlikte bu trendin de bir formasyona çevirerek flama oluşturmuş durumda. Aslında Sabancı Holding hissesinde gördüğümüzün hemen hemen aynı durumu söz konusu burada da. Zira burada dipten gelen bir atakla yukarı doğru bir kıvrılım gerçekleşti. Şu an için 3.60 seviyesinde EMA 233 seviyesinin üzerine atamadığını görüyoruz teknik açıdan. Aslında Cuma günkü hacim oldukça potansiyel ve güçlüydü. Bizi aylık pivotun üzerine attı ve 5.21 kesişimi gerçekleştirdi. Teknik açıdan bu süreçten sonra artık buradaki kırılımı yine hacimli ve güçlü bir şekilde ilk etapta 3.73 ve 3.83 bandını test etmeli. Daha sonrasında da ikili tepe bölgesi olan 4.27'li seviyelere doğru bir hareket oluşturması gerektiğini düşünüyorum. Geri çekilme alanlarında ise baktığımızda teknik açıdan 3.52 seviyesinin Yakın destek olarak takip edilebileceğini ifade edebiliriz. Yine 4 saatlik grafiklerde de şöyle açıp EMA ortalamalarına ne durumda olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi EMA ortalamalarının hepsi bir noktaya toplanmış arkadaşlar 4 saatlikte ve tam sınırda bir tık üstünde bir kapanış gerçekleştirmiş. Bu da hissenin yukarı doğru gitme eğiliminin pozitif yönde daha güçlü olduğunu bize ifade ediyor. Gün içerisinde, önümüzdeki pazartesi günü içerisinde yaptığı hareketleri yakından izleyerek hisse takibinde bulunmakta fayda var. Yukarı doğru baktığımızda aylık R1, R2 seviyeleri, R3, R4, 4.38'lere kadar bir hareket alanı bize sunabileceğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Umarım bahsettiğimiz şekilde hareket alanını devam ettirerek güzel karlar bırakabilir bize. Bir diğer hissemiz hemen Enerjisa'ya geçiyorum. Enerjisa'da arkadaşlar bir düşen kanal içerisinde aşağı yönlü hareketini devam ettirirken bir 5.21 kesişimi 4 saatlikte Hull 100'ün üzerine atarak yine EMA 230 seviyesine doğru ve aylık pivot değerine doğru bir atak sergilediğini görüyoruz. 4 saatlikte her şeyin pozitif yönde hareket etmesi hisse için oldukça pozitif. Teknik açıdan bizim klasik günlük periyotta EMA 233'ten aldığı desteğiyle yukarı doğru kırılım gerçekleştirip tüm ortalamalarının da üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Şu an teknik açıdan baktığımızda hissenin önünde sadece aylık pivot değeri olan 14.01 direncinin kaldığını görüyoruz. Hisse aynı şekilde 1-2 gün içerisinde bu noktayı da kırıp üzerine atabilirse teknik olarak RSI 50 seviyesini de üzerine atmış olacak. Alt bölümde Wave Trend zaten dipten güçlü bir al sinyali üretmişti. Teknik açıdan bu güçlü al sinyaliyle birlikte hisse fiyatlamasında baktığımızda EMA 233 seviyesi yani 12.90'lardan hisse fiyatı 13.64'lere kadar bir hafta içerisinde gelebildi. Bu bölgeyi de aşıp bahsettiğimiz aylık pivot değerinde üzerine çıkabilirse ilk etapta 14.80-15 bandı, daha sonrasında da 16 üstü hareketlerini takip edeceğiz. Bu noktada üst direnç bölgesi olarak 17.66'ya kadar bir hareket alanı oluşturabilir. Teknik açıdan yukarı doğru oluşturacağı trend desteğini çizerek her zaman için takip etmenizi tavsiye ederiz. Şöyle bir trend desteği şuraya bırakalım. Bu trend desteğinin üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlaması burada formasyonları kendi içerisinde üreterek yukarı doğru hareketlerini takip etmekte fayda var. Desteğini kırarsa alt bölümde EMA 233 seviyesini tekrardan test etme ihtimali güçlenecektir. Evet, son olarak Şok Market hissesini de bir değerlendirerek videomuzu çok da uzatmadan tamamlama gayretinde olalım. Evet, Şok Market hissesi kendi ana trendini bir aşağı kırmıştı. Burada bir tuzak hareketlenmesi yaptıktan sonra RSI 35 seviyelerden destek bulup tekrar yukarı yönlü bir ivme kazandı. Gün kapanışı hacimli ve yukarı yönlü EMA 230 seviyesinin üzerinde 12.83 artık güçlü bir destek olarak takip edilmeli. Alt bölümde 12.64 aylık pivot değerinin üzerinde bir kapanış gelmiş. Hisse fiyatlamasında baktığımız zaman Daha önce düşen kanal direncini şu bölgede test etmişti 14.99'lu seviyelerde. Tekrar 14.40'lı seviyelere doğru bir düşen kanalı test edip kırıp kıramayacağı önemli olacaktır bu noktada. RSI 50 seviyesinde olması ise 50'nin üzerinde olması, Wave Trend'in 0 hattının üzerinde olması, bunlar pozitif yönde hareketleri destekleyen gelişmeler. Aynı şekilde RSI de kendi düşen direncini kırabilirse bu noktada yukarı yönlü ivme hızlıca hareket edebilir. Yani ilk etapta 13.82 hedefinin üzerine atıp atamayacağı teknik olarak takip edilebilecek bir hareket olacaktır. Yine geri çekilme alanlarında da baktığımızda alt bölümde 12.55'e kadar parçalı destek alanları bulunuyor. 12.90, 12.84, 12.78, 12.55 güçlü destek bölgeleri olarak hisse fiyatında göz önünde bulundurulması gereken fiyatlar olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, herkese iyi pazarlar, iyi tatiller diliyorum. Önümüzdeki hafta için bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.